İlk düdük sesi geldi ve maç başladı. Metehan. Metehan'ın pası Mertens'e. Mertens ortaladı, gol pozisyonu, dokunamıyor. Osimhen dokunamadı. Top oyun alanında. Abdülkerim bir orta daha geliyor uzak bölgeye doğru. Barış Alper indirdi. Kafa son anda. Son anda kaleci. Maçın en net fırsatı Gökhan gole izin vermedi. Maçın en etkili pozisyonu, en iyi net pozisyonu bu Galatasaray için. Puşkaş topu saklama çabasında Sara tekrar aldı. Sara. Bu arada oyun durdu ve maçın ilk kartı. Ege. Son mesafeli. Gabriel Sara. Samet şimdi. Freddy vurdu. Döndü rakibinden. Torreira'dan. Çeluska. Gökdeniz. Pası yerine bulmuyor. Hani atak şansı şimdi. İkili mücadele. Hakem durdurdu oyunu. Ve daha önce sarı kartı olan Ege kırmızı kart. 10 kişi Bodrum Futbol Kulübü. Maçtaki şu ana kadar tek sarı kartı gören Ege Bilsel. Mertens, Şalay. Zehir karşısındaydı. Mertens'e orta hazırlığı, orta geliyor. Bir kafa gol! Top ağlarda Batshuayi attı. Michy Batshuayi. 54. dakika. Galatasaray 1-0 önde. İkinci yarıda görev almaya başladı ve bu yan topta kafayla topu ağlara gönderdi Michy Batshuayi. Sağ kanattan destek var. Ahmet. Ahmet'in pası Seferi ceza alanı içinde. Seferi sert vuruyor Muslera. İkinci hamle. Abdülkerim. Tehlike bölgesinin dışına. Çeluska. Osimhen. Osimhen aldı topu şimdi. Osimhen gidiyor. Osimhen karşı karşıya. Osimhen ortaya, kale boş. Şut dışarıya. İnanılmaz bir pozisyon. Hakim Ziyech.
Pozisyonun başlangıcı. Osimhen süratle taşıdı. Daha uygun durumda Ziyech'e, o dışarı atıyor. Rabia Sana. Batshuayi. Mertens solda. Dries Mertens. Ceza alanında. Mertens geçemedi. Biraz önce oyuna giren Ahmet'i. Bir şans daha. Geriye doğru Sara. Sara'nın vuruşu Sosa. Kaleyi böyle yokladı. Sağ kanatta Ziyech'in ilk kontrolü iyi değil ama topu kazandı. Hakim Ziyech açı aradı. Vurdu. Son anda Sosa, dönen top yine Sosa. Sosa'dan iki inanılmaz kurtarış. Şimdi Galatasaray geliyor. Batshuayi vurdu. Geçemedi Ayeti. Hata sürüyor Galatasaray'ın ceza alanı içi Barış Alper gelişine Freddy. Barış Alper yerde. Değişik açılardan izliyoruz. Sağ kanattan destek Jelert'ten. Tekrar Jelert. Batshuayi. Ziyech kaleye baktı. Ziyech vurdu. Top dışarıda. Son anda bir müdahale yine Sosa. Sara. Sara havalandırdı. Sağ arkasına doğru Osimhen aldı. Osimhen karşı karşıya. Osimhen Sosa yine. İkinci hamle aldı Sosa. Farkın açılmasını engelliyor Sosa. Freddy. Hakim Ziyech. Gökdeniz pozisyonunu bozdu, sıyrıldı. Gökdeniz sokuluyor şimdi. Gökdeniz sol tarafa. Orta Dimitrov'dan. Ceza alanı içi. Oyun devam ediyor. Yerde kalan bir oyuncu var Bodrum Futbol Kulübü'nde. Brazao sağına çekti, soluna çekti. Brazao önü kapandı. Gökdeniz direkten döndü. Gökdeniz vurdu, direkten döndü. İşte az önce yaşananlar. Ceza alanı içi. Şalay. Brazao geldi. Brazao sert gönderdi Michy Batshuayi. Batshuayi hata devam ettirme arayışında. Dediğim anda maç bitti. Sevgili seyirciler, Bodrum'da kazanan Galatasaray.